Meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet
Dahi mi? Cani mi? Akıllı mı? Deli mi? Yoksa bunların hepsi mi? Peki kim bu Adolf Hitler?
Du meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes. Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingesetzt.
İnsanlık tarihinin en karanlık yüzlerinden biri. Filmlere ve kitaplara en çok konu olan kişi. İkinci Dünya Savaşı'nın mimarı. altı milyondan fazla Yahudinin ölmesine sebep olan bu diktatörün nadir görülen fotoğraflarına gelin hep birlikte göz atalım. Adolf Hitler, yirminci yüzyılın en tartışmalı ve en çarpıcı figürlerinden bir diktatör olarak tarihe geçmiştir. Almanya'nın bin dokuz yüz otuz üç yılındaki iktidarıyla birlikte dünya tarihini derinden etkileyen çok önemli bir döneme imza atmıştır. Nazi Partisi'nin lideri olarak aşırı milliyetçilik, antisemitizm ve totaliter bir yönetim anlayışıyla hareket eden Hitler, kısa sürede önce kendi ülkesini, sonra da tüm dünyayı savaş ve kaosa sürüklemiştir. Hitler'in liderliğinde yürütülen politikalar sadece Almanya'da değil, tüm Avrupa ve dünyada derin yaralar açmıştır. Holocaust gibi insanlık tarihinin en karanlık sayfalarından birinin yaşanmasına neden olmuştur.
altı milyondan fazla Yahudinin yanı sıra siyasi muhalifler, engelliler ve diğer gruplar da bu soykırımdan nasibini almıştır. Hitler'in savaş stratejileri ve genişleme hırsı İkinci Dünya Savaşı'na yol açmış, bu savaş sonucunda elli milyondan fazla insan hayatını kaybetmiş, şehirler yok olmuş ve ülkeler harabe haline gelmiştir. Savaşın sona ermesiyle birlikte Hitler'in ideolojisi de büyük bir yargı sürecine tabi tutulmuş, savaş suçlusu olarak değerlendirilen birçok kişi yargılanmış ve cezalandırılmıştır. Adolf Hitler'in mirası hala günümüzde tartışılan ve dersler çıkarılması gereken bir konudur. O, nefretin insanlık üzerindeki yıkıcı etkilerini sembolize eden bir figür olarak tarihteki en karanlık yerini almıştır. Onun hikayesi, insanlığa hatırlatılan bir uyarı niteliğindedir. Karanlık düşünceler ve eylemler yalnızca bireyleri değil, tüm toplumu derinden etkileyebilir. Bu nedenle geçmişin hatalarını unutmamak, hoşgörüyü ve insan haklarını savunmak her zamankinden çok daha önemlidir.
Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup bildirim zilini açıp videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.